Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. İyi haftalar dileyim. Böyle başlayayım programa. Birinci koşuyla hemen başlayayım. Şart 4 3 yaşlı Araplarda. Yani tek oynanacaksa 5'i gördüm. 5 numaralı safkanın maiden çıkışı gayet iyiydi. Kaisbert'te bunlar hep Kaisbert'ler çoğunlukla. Kazanabilir. Tek oynanabilir. Favorisi zaten. 2 Ferit artısı ile 1-6 7 gitmez kolay kolay ama onun da maiden çıkışı fena değil. Bunlar hep ilave edilebilir. Tek kullanmıyorsanız. Yani bütçeniz oranında at yazabilirsiniz. Ancak 5 kazanması bana göre de normal sonuç. Grubun kaliteli atı oldu maiden çıkınca. Kaisbert. İkinci koşu maiden dışı 2 yaşlı İngilizlerde kazanç atını biri geçmemeleri gerekir. Yani geçecek at olsa bile 7-3 gibi plase atlar geçmiyorlar. Bir nolu safkan öncelikle kazanıyor. Bayağı bir döndürmüşler. 2 maiden parası almışlar. Burayı çıkıp bitirecekler işi. Düşüncem bu. AGF'de böyle. Gene de yıkar, yani gene çıkmaz derseniz 7'ye 3'e dikkat ediniz. Sonra herhangi bir at sürpriz yaparak gelebilir. Bu maidenlar böyle. Üçüncü koşu handikap 14, handikap 3, 3 yukarı İngilizlerde 11 nolu safkan Ferit'le tek oynanabilir. Tek yani ilk ayaktan risk edilebilir. At kazanır da. Ferit de burada görebildim. Hani nereye alır Ferit yardımcı? Aşağı yukarı her programda yarış kazanıyor. Buranın başarılı jokeyi tabii. Burada çok şanslı bir ata binmiş. Kazanabilir. O yüzden tek olabilir. 10 nolu safkan rakip AGF doğru. İşte 2, 6, 6'nın son yarışı iyiydi ama gel gitli bir safkan Derko. Biliyorum. Buraya getirilen atlardan biriydi. 2 Diyarbakır'da başarılı. Yeriniz varsa bunlara dikkat ederekten tuttuğunuz atlar varsa ilave edebilirsiniz. Yani buradan sürpriz çıkar derseniz. Ancak 11, 11 olmazsa da 10 burada şanslı halde koşuyor. Yani 2 at da yeterli. Tek atmayayım derseniz. Favori plase bekliyorum ben burayı. 8 buraya getirildi. AGF almış. Ne koşacak bilmiyorum. Çayt, Necmi. Bunlar tek oynanmadığı sürece yazılabilir safkanlar. Dördüncü koşu şart 3 3 yaşlı İngilizlerde. Burada 7 tek Demirkır. Ya bu tip atları tek önermeyi pek sevmiyorum arkadaşlar. Önermiyorum da genelde. Çok sebep var. İki yarış gördüğü sene gördüğü yarışlarda birinde birinci ama şart 2 birinciliği. Arkası gene şart 2. Bakın orada da yüksek AGF'ydi. Tek önermedim bu atı. Geçildi. Gene geçilecek bir at bulabilir kendine ki o atlar 4 ve 8, özellikle 8'e dikkat edin. Burada kazanmasını beklediğim safkan bu oldu. 8 nolu safkan. Yani bunlar hep yazmanızı tavsiye ederim. Yabancıya gitmiyor yani. Bu da yardımcılardan.
6 ekürüsü ile birlikte belki bir şeyler yapabilir. Çok at yazıyorsanız. Varsa gördüğünüz herhangi bir at çok kolaylıkla yarış kazanır. Burada 7 işte ne koşacak o önemli. Kilo tutmuyor işte. Düşürdüler 61 handikapı. Şart 2, şart 3. Atımızın durumu iyi değil diyor adamlar. Ha, kazanır mı kazanmaz bilemeyiz ama atımızın durumu iyi değil diyor. Ferit'le veriyorlar üzerine. İşte biz de bu durumda tek atmak riskli olacağını söyleyerek atların yanına rakiplerini yazmamız gerekiyor. O yüzden 8-4 önemli. 7'nin yanında bulunması gerekiyor. Bakın sonrası da maiden atı ağırlıklı herhangi bir at. Ben bunları görebildim. 5. koşu handikap 14, handikap 3, 4 yukarı Araplar. Burada yine Laviste Kaya ile Ferit. Bu da çok şanslı bir attı ama güvenemiyorum. Mesafe kısa 1200. Tek önermeyeceğim bu atı da. Biraz da geç çıkıyor, sürekli geliyor ama yarışı kazanamıyor. Uygun kilo. Hani normalde burası 1600 olsa 1200 yerine 10 nolu safkan 1600'de tek önerebilirim bu grupta. Ancak olmuyor arkadaşlar yani. Mesafe kısa olunca yukarıdaki yaban arısı 63 kilo ile bu atın buralarda yarışı, bir tane yarışı var. Kocaeli'nden geliyor ama iyi yarış çıkarır, sürpriz yapar gelir örneğin. 1. 5-3 kazandılar, formda geliyorlar. Bu mesafelerde iyiler. 6 biraz kıpırdama var. 4-2 mesafe ters ikisine de. Ancak kazanç atları durumundalar. Erkek atlar. Yani bunlar hep tercih edilip yazılabilir. Hatta hani diğer atlardan ekstra bir koşu çıkartabilir at görüyorsanız yazınız derim. Çıkmıyor 13 uçarımın kızı falan ama belli olmaz. Yani gözüme takılan örneğin %3'lük bir at. Bunların sağ solu belli olmaz. Ya da Egeli Efe, o da buradan gitti, geri getirildi. İstanbul'da bir koşu falan gördü. Belli olmaz. Bakın bu tip gruplar, bu tip Arap yarışlarında sürpriz aranabilir. Koşunun zorluğu yüksek. 6. koşu şart 4-3 yukarı İngilizler. Burada bir tekim var ama AGF niye bu kadar düşük bilmiyorum. Çok düşük yani. %4 olmamalı. Net kazanır da gördüm bu atı. 10 nolu Granor. Yani ben de bariz tek çıkıyor arkadaşlar. Böyle hani lafı dolandırmaya gerek yok. Böyle güzel tekleri, cesaretli tekleri atabiliyorsanız atın geçin. Yatarsak sürpriz attan yatmış oluruz. Kim gelirse gelsin diyebiliriz.
Geçtiği atları rakip önereceğim çünkü. Geldiği yer kısa vade 7, handikap 16'da 63'ü var. Kiloyu veriyor. Şarttan geliyor. Şart 4'e buraya arızalı yazmadılarsa Granor'u, hani bir sıkıntısı falan yoksa daha doğrusu onu söyleyeyim. Çoğunluğun vardır zaten. Biraz hazırlık yaptılarsa, bu atla hedef yaptılarsa bu jokeyle de başarılı bir yarış var zaten. Bende tek çıkıyor ve net kazanır. Tek kullanmıyorsanız 4'e ve 7'ye dikkat edin. Özellikle 7 plası durumunda zaten. 7 o da geliyor sprintle ama bitiremiyor bir türlü. 7, 4 gene sürpriz atlarımdan biri. 6 Diyarbakır atı durumunda. Seri bir safkan. 3 Nisanur hatırasını hatırlarsınız Adana'dan. Bu mesafelerde koşuyordu. Ne yapacak burada bilmiyorum. Kocaeli'nden getiriyorlar. Çok at yazıyorsanız. Yani yukarıda AGF 1, 9 falan böyle gidiyor zaten. At yazdık mı yazarız. Ancak net olarak kısa vade yarışını ya da handikap yarışını tekrarlasın. O beklediğim sprinti atabilecek durumda 57 kilo ile 10 nolu Grano'nun kolay kazandığını görmemiz gerekiyor. Eksik koşarsa da yapacak bir şey yok. 10 olmazsa yarışta 7'ye ve 4'e dikkat ediniz. Öncelik bunların olmalı. 7. koşu Maiden dişi 2 yaşlı İngilizler. Bakın burada bir güzel tuzak var. O tuzağa düşer miyiz bilmiyorum ama iki tane ikincilik alan bir nolu safkan var. Dereceli geliyor buraya. Kısmen kazanç atı. At sahibine bağlı kalır burası. Atla alakalı bir sorun yok. At kazanır. At sahibi kaybeder. Verir talimatını aprantisine, jokeyine. Burada bir şey daha olacaktı. Jokey değil apranti olacaktı. Apranti yok. Yani çok sıkıntı bakın. Bir de çok fazla yapıyorlar bunu. İki tane ikincilikten sonra göstere gözümüzün içine baka baka kayba koşuyorlar. Şimdi bu durumda ben bu atı tek atarım diyen arkadaşlarımıza itiraz edemem %69. Dün İstanbul'da grup 2 yarışında 9. koşuda hatırlarsanız 8 ya da 9. koşuda Ekürüler %80 AGF'li tekler ikisi de, ama şarta bakıyorum grup 2 bunlar geçilecek diyorum. Nasıl tek önü bir rakip öneremiyorsunuz bir kere. Gelen at da zaten en düşük handikap at. At yarışında bunlar var. Burada da Maiden %69. Hani 1600 1200'leri iyi dereceleri var ama hani gel de tek at. Ben korkuyorum bu at. Bu tip atları tek atmaya korkuyorum. Çok fazla başımıza geldi. Göstere göstere kayıp koştular.
İlgiyle takip edin bu atı. İkinci ya da üçüncü falan olacak gibi koşuyorsa o dediğimiz şey yaşanmış olur. Yerine kimi yazacağız? Allah, kimi yazacağız onu da bilemedim. Hani rakip bir tane olsa bir tane atla kurtarayım desem onu da bulamadık. 2, 5, 4, 6. Hatta diğerleri bir şey göremesem de. Hani iş çığırından çıkacaksa çıkartırlar burada. Altılar, beşler para iyi gider. %69. Karar sizin arkadaşlar. Bunları anlatmamın sebebi bu. Ben de bilmiyorum. Yani ortadayım ben de. Acaba çıkacaklar mı çıkmayacaklar mı? Yazı tura atmak da en mantıklısı gibi duruyor, onu da söyleyeyim yani. Bu hale getiriyorlar maidenları. Bizlerin yapabileceği bir şey yok. Maidenlarımız böyle. Yıllardır böyle. Sadece bu yarış için değil. 8. koşu son koşu. Handikap 14. Handikap 3. Dişi İngilizleri. Zorluğumuz bu. Dişi yarışı. Burada arkadaşlar 15 kazanabilir çıktı. 18-13 kazanabilir çıktı ki %2, %3'lük attılar. 15 de direkt favori. Maiden'a iyi çıktı bu at. Maiden'dan sonra pas yarışı yaptılar. Burayı hedef yaptılarsa uygun kilosu ile 15 burayı tekrar kazanabilir. Kiloyu verir handikap 14'te. İşte bu kilolar 54-55'ler kazanır da kalırlar. Ferit AGF'si var 7'de. Bir bu grupları geçebiliyor sürekli. Bakın bu da iki tane ikincilikten sonra kayba gitme ihtimali var ama yazacağız. 7-1. Bunlar ilave edilecek. Favori plaseler. 8 gene plase durumunda 8. Yeriniz varsa 16. Hani bunlar yazılırlar ama tek oynanmazlar. 1, 8, 16. 7'yi tek başına bırakmak pek mantıklı gelmiyor bana. With Hill. Dişi. O yüzden 13, 15, 18 gibi atlar iyi çıktılar sürprizde. 15'ten de güzel bir yarış bekliyorum. Son ayak hani gene az at yazmanızı her zaman tavsiye ederim. Şans kurguları yapın, deneyin. Şu 4'ü de bir çarpı atayım. Gözüme takıldı. Tablonun atı bu 4 nolu safkan. Bir şey görmesek de. Son ayakta az at 15'in yanına, Olorfe'nin yanına 1-2 at yazarak da şansınızı deneyip burayı bırakmaya çalışabiliriz. Yani kurguları yükseltmemek babına. Elazığ 8 koşuluk program bu şekildeydi.
Yazdığımız gibi gelir umarım. Yani öyle diyeyim. Kurgular çok önemli. İki tekle ve güzel sonuçlara gidebiliriz ama tekler dediğim gibi AGF mi, sürpriz atlar mı? Sürpriz atlarla yüksek ikramiye gidersiniz. AGF tekleriyle de hani artık ne gidek gelirse gidersiniz. Karar sizin. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.